Ha, şimdi yavaş yavaş şöyle dolan. Yavaş yavaş. Arada da konuş anneciğim, Bursa'mızın gezilecek tarihi turistik yerleri diye söyle.
Burada zaten bir sürü turist var.
Evet. Burada turist zaten. Şeylerimizi çek, türbelerimizi çek. Gel şu yazıyı çek. Yazı. Yavaş yavaş şöyle telefonu sallamadan. Heh.
Yerler taşlı olduğu için sallanıyor.
Evet. Söyle ne yazdığını.
Sultan Çelebi Mehmet Yeşil Külliyesi.
Evet, dünya mirası. Tamam.
UNESCO tarafından.
Tarihi konak. Bursa Tarihi Konak Evleri.
Evet. Ne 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 ne. Gene arı gibi çıktı karşımıza.
Ne o?
Konak.
Ha, sarı konak. Şu, şu daha eski. O sarı konaktan daha eski bu beyaz. Kemal Atatürk'ümüz de baş köşede.
Olmasa kim gelir mi buraya oradan buradan farklıyla baksana nasıl çıkıyorlar.
Yakından çeksene şöyle. Şu uzat şeyi zoomla. Heh, tamam tamam. Çok güzeller değil mi?
Evet.
Harika ötesi. Şimdi buradan al. Hiç kapatmadan buradan al kuşları. Bak ay nasıl güzel uçuşuyorlar.
<laughs>
Harika. Şeydeki ağaçtaki e, kuş evini çektin mi? Bak ağaçta kuş evi var.
Anne.
Bak bak orada.
Ha, onu çekmedim.
Sarı kuş evi. Tamam, çok yakın al.
<laughs> Sapsarı.
Yeşil camiyi de çek anneciğim. Kapatmadan. Heh, yavaş yavaş.
Caminin adı yeşil ama kendisi mavi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hadi kapat şimdi. Değişik olanı da çekebilsek. Ağacı da çek şu bak ağaçta da varlar. <laughs> Ne tatlılar değil mi?
Evet. Tüh ya, en güzelleri gitti.
Gel çiçekleri de çekelim annem. Çaylar kahveler geldi.
Evet.
Hüplet bakalım Nagihan Hanım. Nasıl, güzel mi kahve? Ha?
Güzel.
Peki o mu daha güzel, benim yaptığım mı daha güzel?
Sen yaptın daha güzel.
<laughs> Öyle diyorsun yani. Benim çayım daha güzel bir kere. Heh. Nasıl güzel görünüyor ama.
Evet.
Bak şu, bunlar şimdi e, Mart'tan sonra yeşerecek onlar.
Bunlar mı?
Aha, onlar sarmaşık. Bak şurası caminin, caminin minaresini çek. Gel. Yavaş yavaş şeyi sallamadan yürü şimdi.
Elimi tut o zaman. Ben telefona bakıyorum, yok.
Bana ver. Tamam, şöyle karşıya da çek. Bak şu tarihi evleri de çek. Bak şunlar konak.
Konak bunlar.
Şu sarı konak.
Evet. Burada yaşamak çok isterdim biliyor musun? Şu mavi yer de çok güzel.
Orası şey şal e, şeyi. Şal evi orası.
Rengi çok güzel ama.
Evet.
<laughs> Küçücükler.
Şu çiçekleri çek bak ne kadar güzel açmışlar. Bordo bordo.
Ay almak gün şey yasak olmasa da alsak kız.
Yasak ama işte ne yapacağım.
<laughs>
Bak şu sarı papatya gibi çiçekler de çok güzel açmış. Ha.
Hı hı.
Tamam, kapat.